Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hadis-i şerifleri naklederken hassas davranmak, dikkatli davranmak. Bugün sosyal medyada, Facebook'ta, Twitter'da, WhatsApp'ta, değişik maillerde, takvim arkalarında muhtelif hadis-i şerifler görüyoruz. Müslüman kardeşlerimiz de bunları paylaşıyorlar. İyi niyetle hadis-i şerifler yayılsın, insanlar güzel şeyler öğrensinler diye paylaşıyorlar. Ancak bu hadis-i şerifin altında bir kaynağı olmuyor çoğu zaman. Kaynağı olsa bile kaynağın ne ifade ettiği anlaşılmıyor. Mesela zayıf hadislerin toplandığı, uydurma hadislerin toplandığı bir kitap ismi verilse altında, bunu nakleden insan çoğu zaman bu kitabın ne mana ifade ettiğini, nasıl hadisleri topladığını, nasıl hadisleri bir araya getirdiğini bilmeyebiliyor. Onu kaynak zannederek nakledebiliyor. Bu şekilde hadisler naklediliyor ama bu sözler bazen hakikaten çok zayıf sözler oluyor. Bazen uydurma, Peygamberimizin söylemediği, ona izafe edilmiş sözler oluyor. Bazen bazı alimlere ait sözler hadis diye nakledilebiliyor. Ve bu konu büyük bir vebali gerektiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri diğer insanların sözleri gibi değil. Çünkü Peygamber Efendimizin her sözünden, her hareketinden insanlar hüküm çıkarabiliyor. Hayatlarını ona göre dizayn edebiliyor, tanzim edebiliyor. Bazı şeyleri yapmaya veya yapmamaya karar verebiliyor. Bu sebeple Efendimizin sözü olmayan bir söze göre insan hayatını düzenlediğinde, bir hareket yaptığında veya bir şeyden vazgeçtiğinde ve bunun sonucunda da zarar gördüğünde, yanlış bir yola düştüğünde o zaman Peygamberimizin sözünü tatbik ettim, böyle bir zarar gördüm diye kalbinde bir düşünce olabilir. Peygamber Efendimiz'e karşı bir soğukluk olabilir. Bu da onun imanını zedeler ve büyük bir bu hadis-i şerifi nakleden, onun bu halde düşmesine sebep olan insanlar için büyük bir vebali gerektirebilir. Bu sebeple hadis-i şerifleri naklederken hassas davranmak hepimizin vazifesi. Peygamberimiz de bizden bunu istiyor. Alimler şu hususta ittifak etmişler. Hafız Ebu Bekir bin Hayr naklediyor. Alimler şu hususta ittifak etmişlerdir ki bir Müslümanın yanında velev en zayıf rivayet şekliyle de olsa bir senedi olmadan, zayıf bir senet de olabilir, mevzu uydurma olmamak şartıyla bir senedi olmadan herhangi bir söz hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu demesi helal olmaz. Bilmeden bir insanın hadis mi değil mi bilmeden bir yerde hadis-i şerif yazılmış bir söz naklediliyor. Bunun kaynağını bilmeden bir insanın Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu demesi helal olmaz diyorlar. Bu son derece hassas bir konu. Niçin? Çünkü Peygamber Efendimiz bu konuda çok ciddi bir uyarıda bulunmuş, ikazda bulunmuş. Şöyle buyurmuşlar: benim ağzımdan yalan uydurmayınız. Her kim benim ağzımdan yalan söylerse cehenneme girsin.
Mütevatir olarak, lafzen mütevatir olarak bize gelen bir hadis-i şeriftir bu kıymetli kardeşlerim. Hakikaten en sağlam hadis-i şeriflerdendir. Peygamberimiz adına yalan söyleyen kimsenin cehenneme gireceği. Diğer hadis-i şerif, her kim söylemediğim şeyleri bana isnat ederse cehennemdeki yerine hazırlansın. Buhari, İlim 38'de geçiyor bu hadis-i şerifler. Her kim benim ağzımdan bilerek yalan uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adına yalan söylemek çok büyük bir günahtır, haramdır ve cehenneme girmeye sebep olur. Bundan onu anlıyoruz. Uydurulan hadis ahkam hususunda olsun. Yani namazla ilgili, abdestle ilgili, oruçla ilgili. Fazilet, tergib ve terhip hususunda olsun. Yani bazı şeylere insanı teşvik etmek, bazı şeyleri sakındırmak için faziletlerle ilgili olsun. Şu kadar namaz kılmanın şu kadar fazileti vardır, şu kadar şunu yapmanın bu kadar fazileti vardır gibi olsun. Hepsi haramdır. İnsanları ibadete teşvik için hadis uydurulabileceği yönündeki sözler yanlıştır. Bazıları diyorlar ki yani biz iyi niyetle insanları ibadete teşvik için bazı sözler uydurabiliriz. Bu peygamberimizin aleyhine bir söz uydurmak değil, lehine bir söz uydurmaktır gibi böyle bir keçi yoluna, böyle bir bahaneye, böyle bir sebebe sarılarak böyle bir ifadeyle hadis uydurmayı normal göstermeye çalışabiliyor. Bu da yanlıştır. Yani güzel bir söz bile olsa kiminse o söz ona ait olsun. Peygamberimizin söylemediği bir sözü ona izafe etmek doğru değil. Alime aitse bu söz o alimin sözü olsun veya filozofa aitse filozofun sözü olsun ama Peygamberimizin söylediği sözler ona zaten şeref olarak yeter. Ümmete de yol <clears throat> gösterici olarak yeter onun söylemiş olduğu bize sahih olarak gelen sözler. Onun için böyle bir bahane doğru değil. Yani biz Peygamberimizin aleyhine değil de lehine söz uyduruyoruz, ona yardımcı olmak için çalışıyoruz gibi böyle bir bahane de bir şeytanice bir aldatmaca gibi görünüyor. Mevzu hadis deniyor bunlara. Uydurma hadis. Mevzu uydurma bir hadisi bilerek nakleden kimse de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına yalan uyduran kimse hükmündedir. O da yalancılardan biridir. Bunun mevzu olduğu, çok zayıf olduğu biliniyor. Onu nakletmek de ona ortak olmak manasına geliyor. Hatta daha ileri gidenler bile olmuş. Arapçayı ve gramerini iyi bilmediği için hadisleri naklederken, Arapça olarak naklederken hata yapanların da bu tehdide dahil olacağını söyleyen alimler olmuştur. Yani Arapça olarak hadisin orijinalini naklederken gramer hatası, bir esre üstün hatası yapmak bile bu peygamberimize yalan uydurmak tehdidine girer diyenler de olmuş. Bu sebeple hadis-i şerifleri okuyup yazarken çok dikkatli olmak icap eder. Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğundan naklediyor Müslim, Mukaddime 7. babta. Ahir zamanda bir takım deccaller, yalancılar çıkacak. Size, sizin ve babalarınızın işitmediği hadisler getirecekler. Aman onlardan sakının. Sizi saptırmasınlar, fitneye düşürmesinler. Demek ki böyle iyi niyetli gibi görünen kötü niyetli insanlar da olacak. Deccal deniyor bunlara. İnsanları aldatan, çok aldatıcı insanlar. Onun için her söze inanmamak gerekiyor.
Abdullah İbni Mesud Hazretleri şöyle söylüyor. Şeytan bir adam kılığına girip insanların yanına gelir ve onlara yalandan bir hadis söyler. Şeytanların, cinlerin insan suretine girme kabiliyetleri var. Az sonra o cemaat dağılır. Onlardan birisi şöyle der. Bir adamdan işittim. Adamın yüzünü tanıyorum ama ismini bilmiyorum. Yüzünü görsem tanırım ama ismini bilmiyorum. Şöyle bir hadis naklediyor diye o yalan hadisi başkalarına nakleder. Halbuki onu bir daha görmesi de mümkün değil. Çünkü şeytan o kılığa girmiş, onu söylemiş. Abdullah İbni Amr bin As yine sahabi şöyle diyor. Denizin içinde hapsedilmiş bir takım şeytanlar vardır. Onları Süleyman Aleyhisselam bağlamıştır. Bunların çıkıp insanlara Kuran okuması yakındır. Kuran okuması, onu hevasına göre tefsir etmesi. Kuran, ben Kuran Müslümanıyım, Kuran talebesiyim diyerek kendisini Kur'an'ı çok seven bir insan gibi göstererek Kuran hakkında asılsız iddialar, asılsız tefsirler yapacağı günler insanların yakındır. Nitekim bugün bu insanların bir kısmını görüyoruz. Sahabe-i kiram Nebi Ekrem Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis-i şerif rivayet ederken bilmeyerek yanlış bir şey söylememek için dizleri titrer, yüzleri sararırdı. Amr bin Meymun şöyle anlatıyor. Ben İbn Mesud Hazretlerinin perşembe akşamları yaptığı sohbetlerini hiç aksatmazdım. Abdullah İbni Mesud hafta bir sohbet ediyor bıktırmamak için. Çünkü Peygamberimiz bize öyle yapar diyor. Daha çok isteyenlere bunu söylüyor. Diyor ki siz bıkmayasınız diye Peygamberimizin yaptığı gibi ben de hafta bir yapıyorum diye. Bu sohbetlerde onun, Abdullah İbni Mesud sahabenin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki diye kesin bir ifade kullandığını hiç duymazdım. Sebebi nedir? Yanlış bir şey naklederim de Efendimiz'e izafe ederim diye. Onun için kesin bir ifade kullanmıyor. Bir akşam Resulullah Efendimiz buyurdular ki diyerek söze başladı. Fakat arkasını getiremeyip başını önüne eğdi. Biraz bekledikten sonra kendisine baktım. Gömleğinin düğmeleri çözülmüş, gözlerinden yaşlar boşanmış, avurtları şişmiş vaziyette ayakta duruyordu. Bir müddet bu vaziyette kaldıktan sonra sözünü şöyle tamamladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle veya ona yakın ya da ona benzer bir söz, bir şey söylemişti. Biz cuma hutbelerinde bir hadis-i şerif okunur hutbede. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal denir. Yani Resulullah Efendimiz bu sözünde veya buna benzer olan sözünde doğru söyledi. Yani burada aynı bu sahabenin ihtiyatını gözetiyor alimlerimiz. Diyorlar ki olur da bir yanlış kelime bize nakledilmiştir, Efendimizin ağzından çıkmayan, onu biz de naklediyoruz. Tam Efendimiz böyle buyurdu demeyelim. Buna yakın bu mealde bir <clears throat> söz söyledi diyerek ihtiyat göstermiş oluyorlar. Amr bin Abese radıyallahu anh sahabi bir hadis naklediyor. Kendinden sonraki tabiine. Onlar da diyorlar ki dikkatli ol diyorlar. Yani bu söz hakikaten peygamberimizin sözü mü? Ne dediğine dikkat et diyorlar. Yani sözünü sağlamlaştırmak için. O da diyor ki Ebu Umame söylüyor. Ey Ebu Umame, yaşım ilerledi. <clears throat> Kemiklerim zayıfladı. Ecelim yaklaştı. Yaşlı bir insanım. Ne Allah'a ne de Resulullah'a yalan söylemeye ihtiyacım yok.
Ben bu hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 1, 2, 3 hatta 7 kere işitmemiş olsaydım asla rivayet etmezdim. Bu hadisi ben Resulullah Efendimiz'den bundan daha fazla duymuş bulunmaktayım. Peygamber Efendimiz çünkü her yeni Müslüman olana değişik sohbetlerinde, değişik toplantılarında aynı şeyleri tekrar tekrar anlatıyor. Bu sebeple sahabe yanında devamlı bulunan sahabeler bir sözü Efendimiz'den defalarca duymuş oluyorlar. Sahabelerin bu hassasiyeti bizim için de bir örnek olmalı. Peygamber Efendimiz'den gelen bir hadisi gerçekten ona ait olup olmadığını tam bilmeden nakletmemeliyiz. Enes radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Biz Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte otururduk. Bazen 60 kişi olurduk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bazı hususları anlatırdı. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp bir ihtiyaçları için evine giderdi. Bu esnada biz kendi aramızda Efendimizin anlattığı hususu müzakere ederdik. Biri bittiğinde diğer hadis-i şerifi müzakere ederdik. O meclisten kalktığımızda Allah Resulü'nün sözleri sanki yere sağlamca dikilen bir ağaç gibi kalplerimize iyice yerleşip kök salmış olurdu. Hadis-i şerif dersi yapıyorlar, müzakere tekrar ediyorlar ki hadis-i şerifi güzelce doğru bir şekilde anlayalım, yanlış anlamış olmayalım. 60-70 kişi. Demek ki bugün de bu şekilde hadis derslerine bilen insanların yanında toplanıp hadis dersleri yapmaya, hadis müzakeresi yapmaya ihtiyaç var ki yanlış anlaşılmalar olmasın. Tabi'in daha sonra gelen alimlerimizde de bu tür hassasiyetleri görüyoruz. Abdurrahman bin Ömer, Ebu Hureyre kanalıyla öğle namazının yazın ilk vaktinden sonraya tehir edilebileceği hususunda bir hadis rivayet etmişti. Ebu Zur'a, büyük hadis alimlerimizden Ebu Zur'a isnadın doğru olmadığını ve söz konusu hadisin Ebu Hureyre'den değil Ebu Said'den rivayet edildiğini söyledi. Yani ince detay tafsilata iniyorlar. Bu sahabeden mi geldi, o bir sahabeden mi geldi diye. Abdurrahman bin Ömer bu itirazı tam bir ciddiyetle anladı ve hiç unutmadı. Memleketine döndüğünde kitabını gözden geçirdi ve kendisinin hata ettiğini gördü. Hemen Ebu Zur'a'ya bir mektup yazarak zahmet edip filan şahsa ve bu hadisi kendi talebelerinden sonra diğer insanlara bilgi vermesini, onlara kendisinin hata ettiğini söylemesini rica etti. Allah Teala'nın bu hareketi sebebiyle kendisini mükafatlandıracağını ve insanlar arasında mahcup olmanın cehennemden daha hayırlı olduğunu söyledi. Yani hata etmiş, Ebu Hureyre'den zannetmiş, halbuki hadis-i şerif Ebu Said'den geliyormuş. Yani hadisin metninde bir hata yok. Nakleden ravide bir hata var. Ve bu zat da talebelerine anlatmış bu hadis-i şerifi, nakletmiş. Sonra yer değiştirdiği için mektup yazıyor. Diyor ki benim falan falan kimselere bu hadisi nakletmiştim. Onlara söyleyin. Hata etmişim. Doğrusu Ebu Said'den geldiydi bu hadisin şeklinde. Bu şekilde tafsilat olabilecek konularda bile dikkatli davranmışlar. Bugün bizim de hakikaten Peygamber Efendimiz'den gelen hadis-i şeriflere, sözlere, Kuran ayetlerine, Kuran ayetleriyle ilgili zaten pek çok insan hassasiyet gösteriyor. Onları doğruluğunu test etmek nispeten daha kolay. İnsanlar genelde bulup Onları doğru veya yanlış olduklarını görebiliyor ama hadis-i şerifler çok daha geniş, fazla olduğu için bunların doğrusunu yanlışını herkes bilemeyebiliyor, ayıramayabiliyor. Bunları naklederken daha dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü Kur'an ve sünnet bizim delillerimizdir, hüküm kaynaklarımızdır. Biz onlardan olan ifadelere bakarak alimlerimiz hüküm çıkarıyor. Biz de onlara tabi oluyoruz. Tabii ki insanlar da o hadisler, ayetler ve hadisleri duyar duymaz kendilerine göre bir hareket planı, bir hareket çizgisi çiziyorlar. Bu sebeple bunların yanlış nakledilmesi insanları yanlışa sevk etmek manasına geleceği için bu konuda dikkatli olmak gerekir. Başka bir alimin sözü nakledilse insanlar ona uyması da mümkün, uymaması da mümkün. Der ki bu da bir sözdür, insanın sözüdür, doğru da olabilir, yanlış da olabilir diyebilir ama bir ayet diye nakledildiğinde, bir hadis diye nakledildiğinde bunda yanlış olamaz. Allah Teala'dan gelen bir bilgidir, vahiy ile gelen bir bilgidir. Peygamberimizin sözleri yanlış olsa Cenab-ı Hak tarafından düzeltilirdi. O zaman bu söz tam doğrudur. O gözle bakıyor. İnsanların bakış açısı farklı olduğu için ayet ve hadislerin nakledilmesinde dikkatli olmak gerekiyor.